Güzelliğimi. Ay bu nasıl böyle kız güzeli bu.
Benim kucağıma daha ben kucağıma almadım.
Vere, vereceğim şimdi. Ha dur orada da resim çeksin. Bak şuna şuna.
Oh.
<laughs> Ay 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 dile.
Ulan. Sen niye buruşmadın?
Ya.
Ya baksana.
Çünkü ben çok rahatım.
Sen niye çok güzel doğdun?
Rahat oldum. Rahat hamilelik gördü.
Anne, annenin ağzına çarpıldığı için rahat oldum.
Ve annemi <laughs> annemi üzdüm. Annemi ağlattım işte ben.
Ay ay ay.
Annemin ağzına sıçtı.
Ağlama ağlama.
Ayıptır söylemesi.
Ağlama.
<laughs>
Yan yatırın anne, sola dönük, o tükürük atıyor.
Öyle miymiş?
Evet, nefes alamaz
Öyle mi
Hı,
burada olur.
dediler?
tamam.
Ve sesi soluğu çıkmıyor zaten.
Dur açık sana vereyim bir kucağına da.
Dur bakalım, bana emzirtecekler zaten onu.
Öyle mi? Dur verelim açık kucağıma, annemin kucağına bir gideyim bari ya.
Dur şuradan bir şey yapıyordum ama.
Facebook ama.
Ha. Koyayım da sonradan.
Anitalar tebrik etti.
Hmm.
Ha.
Erdem'den duymuşlar. Mesaj attı Anita.
Ay. Gel bakalım babacığım, gelin.
Anneciğim. Anneciğim benim yanına tutayım.
<laughs> Allah'ım.
Bak. Ya işte öyle bir şeyim ben.
Allah'ım.
Ya işte ben sen beni görünce her şeyi unutacaksın. Ay dur çok şey oldu.
Şunu çıkartayım.
Dur çıkayım. İki büklüm oldu böyle.
Dur anne düzelt.
Çok evet kafası büküldü evet.
Büküldü evet evet. Dur. Ya, azıcık indirelim mi şunu?
Şu şeyden iniyor anne.
Ah bebeğim benim.
Nasıl indiriyorum?
İndir indir kafayı.
Hı. İndirelim de şöyle bir rahatça şey yapsın. Hah.
Bebeğim benim.
Oh. <laughs>
Elin neredesin?
Girdi o da içime. Ah, böyle çok güzel.
Oh bebeğim benim. Saça bak.
Olsun hiç güzelsin, çok güzelsin. Oy yarabbim şu güzelliğe bak maşallah. Bu ne? Hiç yorulmamış bu. Ay, <laughs> hiç yorulmadan geldim işte. Oyalar falan hep aradılar çok çok.
Ha biliyorlar iyi.
Hepsini işte teyzen iki üç defa aradı daha.
Ah. Bir ağrı kesici yapsalar bana güzel olacak.
Hadi bakalım.
Oh.
Ağrım var değil mi? Tamam.
Sana iğne yapmışlardır.
Ağrım var tabii. Yok yapmadılar.
Şey, rahim toplayıcı falan öyle yaparlar sonra bir şey.
Gelince şey yapacaklar.
Bu da şeyin e, hastanenin <laughs> şeyiymiş, hediyesiymiş, bunu
Hmm.
Buruşuk suratlı.
saklayalım. Baksana şu surata.
Konuşuk değilim hiç.
<laughs>
Kaşlara bak.
Hadi o gözlüğüm çok uykum var, yorgunum.
Çatıldı kaşları.
Ay ay nasıl nefesle böyle şey yapıyor. O da yoruldu.
Bir huzur verin yani.
Hmm, hmm.
İşte bu kadar. Ne kadar
Bu kadar ama yok canım, hiç unutamayacağım yani.
unut, unutursun. Unutmak değil de tabii.
Yok, mümkün değil yani.
Öyle birden vücut.
Allah'ım, el elim var benim burada.
<laughs>
Elleri var.
Ay, ellerimi tutuyorum. Hadi hadi.
Bakayım eline bakayım. Eline bakabilir miyim?
Ee, annemin elini tutuyorum.
Açıldı.
Anneannem açsın da.
Dur şöyle yapayım.
Dur. Anne dur.
Dur. Ay ne de güzel el parmakları.
Buruşuk. Buruşuk.
Dur baştan şunu şey edeyim.
Babasının gibi.
Ay parmakların güzelliğine. Ay dur. Ay açamadık ya.
Ay, çok zor, çok zor.
Korkuyorum, açamıyorum yani ben.
Tamam, başar başar. Çok zor.
Oh bebeğim.
Zaten şey giydirmeseydi şey komşuyu çağırdım. Vallahi gelin dedim beraber giydirelim. Ay ay ağzımı su yaktı. Oy, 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 çok tatlıyım ya. Ay ay buradan emmeye çalışıyor. Baksana ele.
Emecek.
Ha, bak.
Bıraksana emecek yani.
Aranıyor aranıyor.
Şimdi hemşire teyzeler gelsin. Mama vereyim sana. Hı.